Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir ve bu videoda artık çarşamba gününü konuşacağız. Hadi gelin hemen konumuza geçelim. üç Aralık'ı konuştuğumuz için önce numerolojiye şöyle bir göz atalım istiyorum. üç on iki iki bin yirmi beş tarihe baktığımızda karşımıza çıkan sayı altı. altı demek ailevi konular gün içerisinde ön planda demektir sevgili dostlar. Aile büyükleri, çocuklar, e, ailevi tüm konular aslında buraya dahil edebiliriz. Bununla beraber yaşadığımız ev, yuvamız, dairemiz işte ya da işte topraklarımız, vatan toprakları belki de aslında böyle temalar daha ön planda olabilir sevgili dostlar. Ve astrolojik olarak günün geneline baktığımızda aslında şöyle çok majör çalışan bir enerji yok bugün. Bu iyi bir şey ama ayın birçok hareketi var gün içerisinde. Biliyorsunuz dolunaya yaklaşıyoruz. Zaten dolunaya bir gün kala o dolunayın gergin enerjileri tabii ki hissediliyor olacak. Aslında bu çarşamba günü de böyle. Ee, özellikle dikkat etmemiz gereken de bazı konular var. Birazdan bundan da bahsedeceğim ama önce unutmadan küçücük şöyle Venüs'ten bahsetmek istiyorum dostlar. Ee, bugün gündüz sizin için Venüs'le ilgili bir video çektim. Venüs'ün Yay burcundaki yolculuğuyla alakalı. Onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü Venüs'ün bu Yay burcundaki yolculuğu süresince aslında orada bazı tarihlerde diğer gezegenlerle önemli kontakları olacak. Özellikle o tarihler için önemli uyarılar verdim o videoda. O yüzden mutlaka göz atın. YouTube kanalımda yerini aldı video yayınlandı. Hemen izleyebilirsiniz dostlarım. Bunu söyledikten sonra şimdi çarşambaya şöyle bir geri dönüş yapalım. Ayın birçok kontağı var gün içerisinde. Öncelikle sabah saatlerde ayın ay düğümleriyle çok güzel destekleyici açısı var. Dolayısıyla özellikle güne erken başlayanlar için bu iyi bir haber diyebilirim. Güne ne kadar erken başlarsak o kadar günü verimli kullanma şansımız olabilir dostlar. Onu söyleyeyim. Ee, sabah saatlerde özellikle, çünkü bu etkileşim kendini gösteriyor olacak. Ee, ne anlama geliyor? Aslında burada e, bireysel hayatlarımıza da yer alan herhangi bir konu için bu geçerli. Şöyle ana tema var. Ee, önemli olan konu neyse o konuyla alakalı sen harekete geçersen eğer burada e, yolunda herhangi bir e, engele takılmadan çok hızlı adımlarla yol alabilirsin. Gökyüzü bunu bize söylüyor. O yüzden bu isterseniz ikili ilişkilere yorumlayabiliriz bunu. İsterseniz kariyerle alakalı konulara, parasal konulara, ailevi konulara, konu ne olursa olsun ama Gökyüzü sabah saatlerde adeta yeşil ışığı yakıyor. Hadi şimdi ilerle, gaza bas ve gerçekten engellere takılmadan hızlı bir şekilde yol almamız mümkün görünüyor dostlar. Fakat öğleden sonra akşama doğru birazcık daha farklı enerjiler işin içine giriyor. Bir taraftan yine olumlu enerjiler devam ediyor. Şöyle ki ayın Jüpiter'le ve Satürn'le güzel destekleri var. Ancak bir taraftan da ayın Merkür'le karşıtlığı söz konusu. İşte bu noktada sizi uyarmak istiyorum. Merkür karşıtlığıyla birlikte birazcık duygular ve e, düşünceler arasında denge kurmaya e, çalışmamız ekstra gerekebilir burada. E, iletişimle alakalı konularda zorlanabiliriz özellikle. E, düşüncelerimizi dile e, getirirken, kendimizi ifade ederken zorluklar yaşayabiliriz, iletişim kazaları yaşayabiliriz, anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Merkürle alakalı tüm konularda, bu eğitimle alakalı konular olabilir, evraklar, böyle imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, başvurular, e, gençlerle, çocuklarla alakalı konular, ticaretle alakalı konular, kendini ifade etmeyle ilgili sunum yapmak mesela, iş görüşmesini yapmak mesela, kendini anlatmak. Buralarda, bu konularda zorluklar yaşanılabilir sevgili dostlar. Özellikle günün ikinci yarısında ve akşam saatlerde buraya ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Merkür aklı e, sembolize ederken Ay da duyguları sembolize eder. İşte duygular ve akıl arasında gidip gelebiliriz. Oradaki dengeyi kuramayabiliriz. Ama ne kadar dengede kurmaya başarırsak, e, dengede kalmaya başarırsak işte o kadar aslında günü verimli e, kullanabiliriz diyebilirim. Bir taraftan da dediğim gibi Jüpiter'in ve Satürn'ün de desteği olduğu için aslında gökyüzü bizi yine destekliyor olacak. Yani bu Merkür karşıtlığına rağmen aslında destekliyor oluyor bizi gökyüzü. Jüpiter'in zaten orada görünmez böyle e, ilahi görünmez desteği anlatır. E, Jüpiter e, şifa enerjisini anlatır. Satürn de bilgeliği anlatır aslında. E, dolayısıyla çok kıymetli destekler de var e, akşam saatlerde. Gece saatlere geldiğimizde ise şöyle ki şimdi çarşambayı perşembeye bağlayan gece Ayın Uranüs'le kavuşumu olacak ve e, Neptün'le güzel açısı olacak. Şunu söyleyebilirim. E, Gece saatlerde beklenmedik bir takım olaylar meydana gelebilir. Sarsıcı etkiler söz konusu olabilir. Ama Neptün desteğiyle birlikte özellikle sabaha karşı göreceğimiz rüyalar burada mesajcı olabilir. Belki de özel mesaj içerebilir bizim için. Yaratıcılığımız yine aslında yüksek olabilir. Hani gece saatlerde uyumayanlar varsa, özellikle sanat gibi şeylerle uğraşanlar varsa bu Neptün altmışlık açısıyla birlikte hakikaten o ilham perisini yakalayabilirler gerçekten bu gece saatlerde.
Çok verimli de geçirebilirler bu anlamda. Sezgilerimiz de keza aynı şekilde çok yüksek olacaktır gece saatlerde. Evet sevgili dostlar, şimdi üç Aralık Çarşamba gününü konuştuk. Ee, değişik enerjiler var ama günün geneline şöyle baktığımızda ben bu haftanın iyi günlerinden e, olarak gördüm bu çarşamba gününü. Çünkü gökyüzünün e, birçok anlamda birçok desteği var gün içerisinde. Sadece <clears throat> o Merkür karşıtlığına dikkat edersek, e, ifadelerimize, iletişim kurma şeklimize dikkat edersek eğer günü gerçekten çok iyi geçirebiliriz diye düşünüyorum. E, çok güzel bir gün diliyorum sizlere ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu çarşamba gününün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Çünkü biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizlerle. Bugünlük videolardan hemen sonra ayrı bir post olarak paylaşıyorum. Ve işte o postun altında yorumlarda evet yazdığınız takdirde bu çarşamba gününe özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.